Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye senaryosunu oynayacağım arkadaşlar. Öncelikle ordu basım işlemlerini yaptım ben. Şimdi ordu basılıyor arkadaşlar. yirmi dört oldu şu an. Şimdi bize düşman rakipleri eklemiş. Biraz arttıralım hızı ki vallahi billahi ülke dönmeyecek gibi şeyler. Ordular. Ordularımız olsun. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım ki beni daha da iyi duyabilirsiniz. Allah. Bir yerden ordu basma işlemi gerçekten de çok kötü oldu. Yanlışlık yaptık ondan dolayı. Neyse biraz daha bassın bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten de güzel yapmışlar ama. Tamam. Bu kadar ordu yeter arkadaşlar. Komutanımız var. Şimdi Kars'a gönderelim ordumuzu. Gitsinler bakalım Kars'a bir. Geldi. Güzel. Tamam. Şimdi ordumuzu bölelim arkadaşlar. on dokuz on dokuz diye ikiye bölelim. Bunu da Ağrı'ya gönderelim arkadaşlarım. Gönderdik. Oyunun hızını az bir yavaşlatalım. Tamam, bu iyi. Şimdi diplomasi modundan Ermenistan'a savaş ilan edelim. Nasıl edeceğiz? Buradan bir yerden ediyorduk ama nasıl ediyorduk? Ben hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan tuş, tuşa basıyormuşuz ve o ülkeye tıklıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar buradan savaş ilan edeceğim.
Ha. Kıbrıs'ta bunlar müttefikmiş. Neyse. Şimdi arkadaşlar savaşımızı ilan ettik. Sen. Ha, sana ordu atalım lan. Dur. General atadık arkadaşlar buna, tamam güzel. Şimdi hareket diyelim. Sen buraya git. Sen buraya git. Tamam. Gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi ona arkadaşlar on üç binlik bir ordu çıktı. Kolay bir şekilde bertaraf ettik. Evet, çok güzel elimiz kaydı vallahi billahi. Talepte buluna basıyoruz. Ve dört yerinde alıyoruz. Zamana savaş tanzimatı da var. Talepte uygula onayla. Evet. Aldık arkadaşlar. Bu güzel oldu. Güzel bir şekilde aldık. Sadece bir K ordumuz gitti. Ordularımızı birleştirelim. Niye birleştirilmedi? Ana Ermenistan'ı fethettik arkadaşlar. Şimdi dini değiştirelim bunu. Hemen dinimizi değiştirelim. Ekonomiyi sömürmek de varmış ha. Bir ordumuz burada kalmasın. Bu arada diğer ordular ordu basım işleminde oluyormuş. Tabi gelsin ordumuz.
Hareket diyelim. Bir ordularımız gelsin. Bu arada diğer ordular hala basılıyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi bu ha burada görev de varmış. Bakın altyapıya yatırım yaptık. Evet arkadaşlar. Ha, bulduk arkadaşlar. Dönüştür. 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 Ortodoksluktan Sünni'ye dönüştürüyoruz arkadaşlar. Şu an e, dinini değiştiriyoruz medeniyetin. Fethettiğimiz medeniyetin. Ve yavaş yavaş artık Türkiye bayrağıyla donatıldı burası ve Türkiye'nin dinini artık onlara şey yapıyoruz. Veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda belirtin hangi devlete savaş ilan edelim. Bir dünyaya bakalım. Ne olmuş ne bitmiş. Şu an savaşan bir devlet yok. Ha. Bakın arkadaşlar burada da yanlış yapmışlar sanırım. Burada da yanlış yapmışlar. Neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bu arada Hindistan'la Çin birbirine girmiş. Bakın. Bakın arkadaşlar. Çin Hindistan savaşta. Aynı şekilde Hindistan Nepal'le, Çin Kuzey Kore ile müttefik. Bizim müttefiğimiz yok. Müttefiksiziz biz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.